Selamun aleyküm arkadaşlar. Öncelikle hepiniz kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz canlarım? Beni soracak olursanız ben iyiyim. Allah nasip ederse bakalım gözleme yapacağım arkadaşlar. Gözlemeyi de yeşillikli yapacağım. Önce taze soğanımı, yeşil soğanımı yani birazcık kavuracağım. Daha sonra dereotu, nane, taze nane, bir de maydanoz bir kenarda doğradım, hazırladım. Onu da katacağım. Salça, birazcık da pul biber katacağım arkadaşlar. Böyle acılı çok güzel oluyor. Naneli gözleme yapmanızı sizlere tavsiye ederim. Bir konuşma zaten yaptım. Bugün, e, dün benim doğum günümdü. Bugün arkadaşlarım, e, o konuşmada da söylüyorum, sürpriz yaptılar. Öyle o şekilde e, bir video olacak. Birazcık e, belki uzun bir video olabilir. Hepsini bir araya da toplayabilirim. Ayrı ayrı da yapabilirim. Editlerken buna karar vereceğim. Sizlerden ricam videolarımı izleyip bol bol yorum yapıp bir de beğeni yaparsanız sevinirim canlarım. Şimdi e, birazcık sıvı yağ, birazcık da zeytinyağı koydum ben arkadaşlar. Şimdi eşim yeşillikle e, böyle çok sevmediği için yeşillikli olarak ona da peynirli iç harcı hazırlayacağım. Peynir ve baharatla hazırlayacağım. Yeşillik pek yiyen bir adam değil maalesef. Aslında çok sağlıklı. Şöyle görüyorsunuz. Yeşil soğanlarımı kavuruyorum. Sizler neler yaptınız, neler yapıyorsunuz? Yaz tatili bitmek üzere biliyorsunuz. Okul dönemi başlayacak. Tabii şu anda hem okullarda hem velilerde bir telaşe kayıt, e, kaydın son zamanları artık. Okul yerleri biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanlığı tarafından kimin hangi okula, özellikle ilkokul birler için. Benim yeğenim Kerem de ilkokul bire başlayacak. Ablasının okulunun yan tarafındaki okula çıkmış. O kadar saçma geliyor ki bana bu arkadaşlar. E bu çocuklar zaten kardeş yani. Ablasının okuluna yan tarafına dediğime bakmayın, oraya yakın bir okul. E şimdi kadın götürecek, kız kardeşim götürecek, Didem götürecek mesela Mina'yı okula. E, Kerem'i ayrı götürecek. E bu çocuklar aynı saatte gidiyorsa ne yapacak? İkiye mi bölünecek yani? O kadar saçma ki. Yani iki kardeşi ayrı okula vermek kadar saçmalık bir şey yok yani. Çok saçma. Bakalım, bekliyorlar. Eylül'ün ilk haftası netleşir. Büyük ihtimal kaydedecekler ama insanları uğraştırmaya ne gerek var? Bir de biliyorsunuz arkadaşlar, farklı okula kayıt istediğiniz zaman belli bir meblağda para istiyorlar. Şimdilik bu okul öyle bir talepte bulunmamış çünkü kayıt ettirip ettirmeyecekleri daha belli değil. Birçok kişi de bu konuda mağdur yani. Ee, şöyle rakamlar duydum. otuz bin kırk bin isteyen okullar var diye duydum. Arkadaşlar ne oluyorsunuz? Yani burası, e, bu okullar devlet okulu. Yani insanlar İnsanların mecburiyetlerini ya da e, örnek veriyorum durumu yok, gönderemeyecek diyelim ki servisli okula çocuğunu, yürüme mesafesindeki okulu tercih ediyor veliler haliyle, haklı olaraktan. E şimdi yürüme mesafesinde bir okul varken gidip de e, uzak bir okula de, e, düşünce velinin istememesi kadar doğal bir şey yok. Ya da işte araştırıyorlar hangi okula gitsin istiyorlarsa çocukları, ki her anne babanın hakkı bu diye düşünüyorum. E, mesela çok e, uçuk rakamlar duyduk arkadaşlar. otuz bin, kırk binlerden bahsediyorlar ki Milli Eğitim Bakanlığı'nın da bu konuda bas bas bağırıyor. Kesinlikle hiçbir şekilde diyor okullara ücret ödemeyin diyor. Şimdi insanlar da muallakta kalıyor. Peki nasıl böyle bir şey oluyor? Değil mi? Milli Eğitim Bakanı para almayın diyor. Okullar para talep ediyor. Farklı yere geçiş yapıldığı zaman e boşluk varsa geçiş yapsanıza, illa para mı yatırılması gerekiyor bu geçişi sağlamak için? İnsanların işlerini kolaylaştırmak yerine neden zorlaştırıyorlar onu da anlamış değilim. Bu arada arkadaşlar ben nane, dereotu ve maydanozu da katmış oldum. Çünkü hepsi yeşillik olduğu için çok fazla da kavurmayı düşünmüyorum. Şimdi birazcık kavurup baharatlarını ekleyeceğim. Görüyorsunuz, görüyorsunuz yani yeşilliği hemen böyle sotelediğiniz zaman sönüyor zaten, anında ölüyor yeşillikler. Hemen böyle bir sönme durumu oluyor. Şimdi salça da birazcık katacağım. Öncelikle tuzumuzu atalım. Tuzla da şöyle bir çevirip hemen salçayı koyacağım. Az bir şey tuz ekleyeceğim. Sonrasında tuzunu daha sonra ilave edeceğim kalan kısmını. Birazcık da salça koyacağım. Böyle spontan gelişti arkadaşlar. Aslında çekim almaya pek vaktim yok ama dedim olsun dedim. Bayağıdır bu tarz bir çekim yapmıyorum. Çok salça katmayı düşünmüyorum. Yeterli bu kadar. Zaten biber falan, karabiber, pul biber katacağım içine. O yüzden yeterli bu kadar diye düşünüyorum. Evet. Şimdi salçayla da şöyle bir kavuralım. Yani bana saçma geliyor arkadaşlar. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yani okulların, ay çocuklar kapıda, şu hani arabalar falan oluyor ya da bisikletler, onlarla kayıyorlar ya kapının önünde, asfaltta hoşlarına gidiyor. Tam da video çekerken genelde bu denk geliyor şu sıralar. Neyse, konumuza dönelim arkadaşlar. Bu okulların para istemesi, talepte bulunması konusunda ne düşünüyorsunuz? Yani bu olaya nasıl bakıyorsunuz? Farklı bir okula illa veli istedi diye. Yani sen oraya geçiririm ben senin çocuğunu ama bana şu kadar miktarda para getirmeniz gerekiyor tarzındaki e, söylemler ya da talepler sizce doğru mu? Sizin de çevrenizde böyle taleplerde bulunan okullar var mı?
Yani ben tabii gözümle şahit olmadım ama yakınlarımdan, çevremden bunları duyuyorum arkadaşlar. Hiç hoş bir durum değil. Özel okul değil sonuçta yani otuz binler, kırk binler, ne bileyim. Kayıt için çok çok yüksek miktarlar bunlar. Bence yeterli gelir. Ben seviyorum zaten acıyı. Biraz da karabiber. Oh, bol baharatlı. Tavsiye ederim size. Bakın arkadaşlar, bir kere Yılmaz abi Karadeniz'de Yaşam sayfasının sahibi, kanalın sahibi Yılmaz abla, Yılmaz abiyle Havva abla var orada. Yılmaz abiyle böyle nane gözleme yapıyordu Havva abla, böyle yeşillikleri falan toplamış. Havva ablaya şey dedim, hani Yılmaz abilere, nane kesinlikle naneli gözleme tavsiye ederim. Hani mutlaka deneyin, bilmiyorum denediler mi? Hiç denememişti daha önce, öyle yazmıştı, öyle hatırlıyorum. Yani nanelisini yaptı mı onu fark etmedim. Gözleme yapıyor genelde ama şu sıralarda biliyorsunuz fındık zamanı, Giresun, Ordu, oralarda, Karadeniz'de yani fındık zamanı. Bol bereketli olsun inşallah. Rabbim bereket versin. Bence bunun acılığı yeterli. Konudan konuya atlıyorum. Kusura bakmayın böyle <laughs> hani tabiri caizse benim çenem açıldı mı durmadı arkada, durmuyor arkadaşlar. Sizlerle de sohbet etmeyi seviyorum ya. O yüzden çenem açıldı mı durmuyor. Yani böyle canlarım. Bu konularda ne düşünüyorsunuz bu okul konusunda, kayıt konusunda? Ee, sizin de çevrenizde böyle olaylara şahit oluyor musunuz ya da duyuyor musunuz? Ya, yorumlara yazarsanız sevinirim. Bakalım yeni eğitim öğretim yılı inşallah bütün evlatlarımıza böyle uğurlu gelsin, güzellikler getirsin, başarılar getirsin inşallah. Benim de kızım biliyorsunuz üniversite dörde okuyacak bu sene. Allah zihin açıklığı versin evlatlarımıza. Bahtları, gelecekleri güzel olsun inşallah. Evet, benim bu iç harcım. Şöyle bir kere daha çevirttireyim. İç harcım hazır. Yağı da iyi bence. Şimdi birazdan da hamuru yoğuracağım arkadaşlar. Ama öncelikle bir peynir iç harcı, peynirli iç harcı da hazırlayacağım. E eşim artık kendi bilir yani. Bunu yemezse çok şey kaçırır. Çok lezzetli oluyor. Lezzetli bir tarif. Şimdilik yeterli. Şimdilik ara veriyorum videoya. Görüşmek üzere canlarım. Daha sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. Taze nane, taze soğan, dereotu, bir de maydanoz var. Burada da un, tuz böyle hazırladım. Şimdi suyla birlikte inşallah gözleme hamurumu yoğuracağım. Şimdi ben hamurumu yoğurayım. Daha sonra görüşürüz inşallah arkadaşlar.
Arkadaşlar hamurumu yoğurmam bitti. İç harçlarım zaten hazır. Biraz dinlensin şöyle bir yarım saat kadar öyle açacağım gözlememi. Şimdilik görüşmek üzere. Arkadaşlar böyle bezelerimi hazırladım. İç harcım hazır. Şimdi gözlemelerimi açacağım. Birazdan pişireceğim. Sizlere de böyle göstermek istedim. Hamurum yarım saat kadar dinlendi. Gayet güzel oldu. Şimdilik görüşmek üzere. Böyle bu şekilde hazırladım arkadaşlar. Aynı çiğ börek gibi böyle yarıya katlıyorum ben. Bu şekilde çok güzel oluyor. Şimdi hazırladığım gözlemeleri bir kenara alayım. Devam edeceğim açmaya. Güzel arkadaşlar kıvamı. Harika. Aman arkadaşlar, herkes her şeyi dört dörtlük yapacak diye bir şey yok bu hayatta, değil mi? Başkası olsa belki böyle bu şekilde hani video bile çekip göstermez. Çok hızlı hani açamıyorum, edemiyorum. Bezelerimi bilerek küçük yaptım bu arada. Şimdi demeyin aa gözlemen ne küçük falan. Bilerek yaptım böyle arkadaşlar. Biz zaten kalabalık bir aile değiliz şu anda. Böyle. O yüzden dedim küçük olsun. Yensin dedim. Bu şekilde arkadaşlar. İç harcını söyledim zaten videoda. Tarifini de verdim. Hatta kavururken de gösterdim. Şu an size şöyle söyleyeyim. Buram buram nane kokuyor burası. Harika. Muhteşem taze nane var içinde bunun. Dereotu var, maydanoz var. Var da var yani arkadaşlar. Bu şekilde yapıyorum ben. Hemen şöyle katlıyorum ucunu yarım ay şeklinde. Çiğ börek görüntüsünde, yani o formu veriyorum arkadaşlar. Kızartırken de daha rahat oluyor benim için. Böyle bu şekilde gördüğünüz gibi hazır. Ben bunu kenara alıyorum. Sofra bezi var burada. Masamın üstünde sofra bezinin arasına koyuyorum. Temiz hamurda kullandığım sofra bezi arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Bezelerim burada gördüğünüz gibi. Ben bunları açayım, hazırlayayım. Daha sonra görüşelim, olur mu arkadaşlar? Şimdilik görüşmek üzere. Bu şekilde. Şimdi hamurda mutfak kanalı olan arkadaşlarım var. Hamurda çok iyi olanlar, adeta bir şef edasıyla. Ben sizin kadar olamam tabii ki. Yani aşçı olduğumu falan iddia etmedim, hiçbir zaman etmiyorum da. Ha, ama elimin lezzeti var mı? Bu konuda mütevazi olamayacağım, var. Elimin lezzeti gayet iyi olduğunu söylerler. Evet. Pasta işinde ne bileyim kektir, börektir, kurabiyedir. Diğer bütün aklınıza ne geliyorsa pastalarda yaparım. Ama yufka işinde ı-ı, yufkada ben yokum. Zaten yufka açmayı da pek sevmem arkadaşlar.
Sevseydim zaten değil mi? Üzerine düşer. Hızlı açmayı, pratik açmayı da öğrenirdim. Boş verin. Yufkada da eksik olayım. Bir şey olmaz. Kimse aferin demiyor bir şeyleri dört dörtlük yaptığınız için. Doğru değil mi? Birileri için paralıyoruz kendimizi, yapıyoruz, ediyoruz, eğiliyoruz. Genel konuşuyorum hani kadınlar olaraktan. Şimdi ben bunları açayım, tekrar dönüş yapayım. Peynir de orada bekliyor. Peynirli de yapacağım tabii ki de. Şöyle şimdilik kapatayım. Evet canlarım, gördüğünüz gibi gözlemem pişiyor. Çiğ börek kıvamında, formunda yaptım daha doğrusu görsel olarak. Şöyle görüyorsunuz. Eşim peynirli istediği için ona peynirli ama şeyde denetmek istiyorum. Dener inşallah. Belki bakar daha çok sever ki daha lezzetli. Hani bir laf vardır ya, ağzının tadını bilmiyor derler. Yani onunki de gerçekten tıpkı o misal. Hakikaten ağzının tadını bilmiyor. Yeşillikle olan, işte içinde bir sürü hem vitamin anlamında hem de lezzet anlamında lezzet bulunduran gözleme tabii ki çok çok daha güzel. Ama işte herkes, herkesin bir ne bileyim seçici olan kişiler var işte bu yemek konusunda. Şu kalan peynirimi hemen ziyan etmiyorum. Yağlı peynirdi zaten. Yine böyle böreğe bir şeye katmak için hemen sıyırıp alıyorum. Buzdolabı poşetine, dondurucuya koyuyorum arkadaşlar. Hiçbir şeyi ziyan etmek yok bizde. Hemen alıyorum. Dondurucuya koyuyorum. Evet, bugün dondurucuları da temizledim. Bayağı yordum kendimi aslında da işte bakmayın. Şöyle hemen bu şekilde çevirelim. Bunu da aynı şekilde şöyle çevirelim. Çatal alayım bir tane, dur. Dur dur dur. Sıcak değil gerçi, ama sıcak değil ama olsun. Çatal alayım elime. Şöyle eşime ayrı bulaşıkları bir kenara koyayım. Şimdi bunları kızarttıktan sonra mutfağımı da toparlayayım. Sadece hamur açtığım kısımlar kaldı zaten. Hemen şöyle bir çatalla tutalım birazcık altına bir parça.
İşte bu şeyden dolayı sıçrıyor. Biliyor musunuz? Peynir, yağlı bir peynir olduğu için akışkan. Beyefendi peynirli istedi. Yapacak bir şey yok. Aşkıma peynirli yaptım. Yani böyle e, nasıl diyeyim size arkadaşlar? Valla iki tane ona peynirli oldu ama gerisi <laughs> gerisi arkadaşlar şey oldu. Bu yeşillikli olan sebzeli. Sebzeli oldu gerisi arkadaşlar. Ama sebzeli güzel oluyor. Ben ne yapayım ya? Arkadaşlar eskiden nasıl değil mi? Hala daha biz devam ettiriyoruz. Eskiden diye bir şey yok bizim için de. Şu an yeni nesilde pek yok o. Bizde komşudan bir şey geldiği zaman o tabak boş çevrilmez. Bu da Gülizar ablamın payı. Birazdan arayayım. Sepetini salsın. Hemen göndereyim ona. Evet, eşimin şimdi üçüncü peynirli gözlememizi de hemen pişirelim. Şimdilik ben ara vereyim canlarım. Şöyle. Evet canlarım, ben gözlemelerimi kızarttım. Bu taraf sebzeli olan taraf. Bu tarafta peynirli olan taraf. Böyle gözlemelerim hazır. Şimdilik videomu burada kapatacağım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.